Dolayısıyla biz kapılarını çaldık, bundan cevap bekleyeceğiz. Ancak bu uyarı eylemimize dikkat verilmediği, dikkat kesilmediği takdirde de mücadelenin sonuna kadar yaşanabileceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Bu insanların tercihlerine karışmayı destek verin, artık yeter. Çünkü bu insanlar ürettikçe siz varsınız. Bu insanların aidiyet duygusunu geliştirmek istiyorsanız iş yerindeki şartları ve koşulları düzelteceksiniz, hakları ve menfaatleri geliştireceksiniz. Bunu sizin insafınıza bırakamayız. Bıraktık ne oldu? Olmuyor.
İş! İstiyoruz! Evet! Vermeyecekler! Alacağız! Vermeyecekler! Alacağız! Nasıl? Söke söke! Nasıl? Söke söke! Söke söke!
Direne, direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız! Sendika, direne, başka yolu yok. Arkadaşım yoksa barış da yok.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Değil, bu bir katliam.
Arkadaşlarımızla hep birlikte kol kola girerek örgütlü bir yaşamı burada kuralım ya. Bu kadar zor bir şey değil bu. Neyden korkuyoruz ya? Biz korkuyoruz, biz.
Onurlu mücadelemiz.
Yürüyoruz petrol işle, hey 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 hey. Daha büyük bir Türkiye için el ele verdik, çalışıyoruz.